Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie'me işte prensese doğum günü yapacağım. Hadi başlayalım. Şimdi pasta yapmam gerekiyor. Pastamı yapmıştım önceden. Süslemem gerekiyor. Pembe bir tane pasta olsun. Pembemi şöyle alayım. İçine hemen böyle birazcık çok geldi. Şöyle şöyle yapalım. Şimdi onu hemen bir dakika. Şimdi içine koyacağım. Yani buraya oturtacağım. Şimdi evet, böyle pastasını yapıyorum. Şimdi pastasını çıkartalım. Çok güzel bir şekilde bunu çıkartmamız gerek. İşte pastamız hazır. Çok şeker bir tane pasta oldu. Hemen onu tabağımıza koyalım. Ve gelmesini bekleyelim. Tık tık. Merhaba prenses. Merhaba uyu. Merhaba uyuyan güzel. Merhaba. Gözünü kapat, sana bir sürprizim var. Tamam. Ama öncelikle bu elbiseni giymen gerekiyor. Hemen giyeyim. İşte giydim. Tamam. Şimdi gözünü açabilirsin. Aa, sana doğum günü sürprizi yaptım. Çok teşekkür ederim. Hadi pastanı dilek tutup üfle. İstiyorsan şimdi pastanı yiyelim. Tamam, olur. Şimdi ben yiyeceğim. Çok güzelmiş. Şunları da yiyeyim. Yanındakileri de. O. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Şimdi sana bir tane sürprizim. Gökkuşağı çıktı. Onu izlemeye gider misin? Tabii ki de. İşte balkonum. Gökkuşağı çıkmış. Ne güzel. Çok beğendim.
Arkadaşlar o balkona bakarken ben şimdi onun hediyesini hazırlayacağım. Onun hediyesi bir tane şöyle taç olacak, taç olmayacak da bir tane bebek olacak. Yani şu alttaki olacak. Hemen yapalım onu. Hediyesini mutlu olsun. İşte bu hediyesi. Şimdi bunun yanındakileri alacağım. Bana bunun için bir tane gerekiyor ama şey olmaz, bu böyle. Bunun hediyesi. Gökkuşağı da ne güzelmiş. Prenses, sana bir sürprizim var. Hediye yani. Al, hemen geliyorum. Gözünü kapa. Sana ben bir şey aldım. Acaba ne kapattım? İşte sana bunu aldım. <gasps> Çok güzelmiş. Ben hep bundan istiyordum. Hemen bunu odama koyayım. Ama çok şekermişsin sen. Onu hemen odama koyacağım. Koydum. Şimdi sana bu kaydıraktan kayabilirsin. Kaydıraktan da kay. Ah tamam. Ama bu kıyafetle olmaz ki. O zaman evdelik kıyafetini vereyim ben sana. Ah. Teşekkürler. Bunu odaya koyayım. Çıkıyorum. Çık bakalım. Merdiven şuradaydı. Buraya çıkma merdiveni. Şöyle hemen. İşte çok güzel. Kayacağım şimdi. 1, 2, 3. Bir daha kayacağım. 1, 2, 3. Bence çok eğlenceli. Bir tane daha. Zeynep, sana bir şey diyeceğim. Beni çatıya çıkartır mısın? Çıkartayım. Bunları, bunu almayalım ya da seni hangisine girmek istiyorsun? Bak böyle bu mu, bu mu, bu mu, bu mu? Bence ben şuna gireceğim. Bu çünkü az sallanıyor. Bu çok sallanıyor. Ben buna bineceğim. Oo, çok eğlenceli burası. Her şey buradan çok güzel gözüküyor. Buradan gel bakalım, ben seni indireyim. Biraz da balkonda bak bakalım. Heh. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.